Hikaye, bir mola, bir çikolata tableti ve York şehrinin ortak noktası nedir? Cevap sizi şaşırtacak, çünkü bunlar birlikte dünyanın en ünlü şekerlemelerinden birinin, Kit Kat'ın kökenini oluşturuyor. 1930'ların İngiltere'sine geri dönelim. Sokaklarda büyük buhranın yankıları duyuluyordu. Hayat zordu ve küçük bir soluklanma, bir anlık zevk, birçoklarının özlediği bir lükstü. İşte bu bağlamda, York merkezli şekerleme şirketi Rowntree's parlak bir fikir buldu. 1862'de Henry Isaac Rowntree tarafından kurulan şirket, çikolata alanındaki yenilikleriyle zaten tanınıyordu. Ancak bir şeylerin eksik olduğunu hissediyorlardı, erişilebilir, hoşgörülü ve kısa bir mola için mükemmel bir ürün. Ve böylece, 1935'te, çıtır bisküvi dolgusu saran dört çubuklu bir sütlü çikolata tableti olan Chocolate Crisp doğdu. Başlangıçta Chocolate Crisp, Rowntree'sin kataloğundaki ürünlerden sadece biriydi. Ancak fabrika çalışanları kısa süre sonra bunun özel bir kullanımını buldular, hızlı ve lezzetli bir atıştırmalık için molalarında yanlarında taşıyorlardı. Şirket o zaman bir aydınlanma yaşadı. İsim doğru değildi. O mola anını, bağlantısızlığı çağrıştıran bir şeye ihtiyaçları vardı. Ve burada devreye, bir pastacı olan Christopher Catling'in mekanında toplanan 18. yüzyılın siyasi ve edebi kulübü, Kit Kat Club, giriyor. Rowntree's, geçmişte bir kutu çikolata için Kit Kat adını zaten kullanmıştı. Bu yüzden, Kit Kat Club fikrini ürünün çıtır doğasıyla birleştirerek, 1937'de Chocolate Crisp, Kit Kat Chocolate Crisp olarak yeniden doğdu. İkinci Dünya Savaşı beraberinde yeni zorluklar getirdi. Çikolata ve şeker karneye bağlanması Rowntree S'yi uyum sağlamaya zorladı. Daha koyu ve daha az tatlı bir çikolata kullanarak tarifi değiştirdiler. Hatta ambalajı, orijinal kırmızı ve beyazdan daha sade bir maviye dönüştürdüler, bu da sıkıntı zamanlarının bir yansımasıydı. Ancak Kit Kat'ın özü, küçük bir mola vaadi, değişmeden kaldı. Savaştan sonra Kit Kat ikonik kırmızı rengini geri kazandı ve küresel genişlemesine başladı. 1950'lerde Avustralya, Kanada ve Güney Afrika'ya ulaştı. 60'larda, Hershey's lisansı altında Amerika Birleşik Devletleri'ne geldi. Have a break, have a Kit Kat sloganı, evrensel bir mantra haline geldi, giderek hızlanan bir dünyada bağlantısızlığa bir çağrı. Kit Kat küreselleştikçe, aynı zamanda evrimleşti. Farklı dolgular, kaplamalar ve formatlarla yeni çeşitler piyasaya sürüldü. Beyaz çikolatalı, naneli, portakallı ve hatta her ülkenin yerel lezzetlerinden ilham alan özel Kit Kat sürümleri. Ancak şöhretle birlikte söylentiler ve şehir efsaneleri de geldi. Ve işte hikaye ilginçleşiyor. Hiç pembe Kit Kat hikayesini duydunuz mu? Efsaneye göre, Japonya'daki bir Kit Kat fabrikasında, bir çalışan tesadüfen makinedeki bir arıza nedeniyle pembe renkte boyanmış bir parti beyaz çikolata keşfetti. Onu atmak yerine, pembe Kit Kat'ların sınırlı bir sürümünü oluşturmak için kullanmaya karar verdiler.
Haber hızla yayıldı ve pembe KitKatlar koleksiyoncular ve çikolata severler için bir arzu nesnesi haline geldi. Gerçek, ancak biraz daha sıradan. Pembe KitKatlar var ve bunlar çilek aromalı özel bir sürüm. Ancak bir kazanın sonucu değil, çok akıllı bir pazarlama stratejisinin sonucu. Japonya, sıra dışı tatları ve sınırlı sürümleriyle tanınıyor ve pembe KitKat bu eğilime mükemmel uyum sağladı. Ancak şans eseri hatanın efsanesi, markayı çevreleyen gizem aurası tarafından beslenerek devam ediyor. Acaba Rowntree's ve daha sonra Nestle, bu söylentiyi kasıtlı olarak besledi mi? Asla kesin olarak bilemeyeceğiz. Bildiğimiz şey, KitKat'ın hikayesi, tadı ve efsaneleriyle, basit bir çikolata çubuğu olma koşulunu aşarak bir kültür ikonu haline gelmeyi başardığıdır. Günümüzde KitKat, 80'den fazla ülkede satılıyor ve her yıl milyarlarca çubuk tüketiliyor. Hayatımızın her alanında yer alan, bizi bir mola vermeye, stresten uzaklaşmaya ve bir anlık zevkin tadını çıkarmaya davet eden küresel bir marka. Çünkü bazen basit bir logo ve akılda kalıcı bir sloganının arkasında, bir inovasyon, uyum ve neden olmasın, bir tutam gizemden oluşan koca bir hikaye vardır. Ve bir markayı efsane yapan sihir de budur. Bu hikayeyi beğendiyseniz ve en sevdiğiniz markaların arkasındaki sırları daha fazla öğrenmek istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda hangi markayı analiz etmemizi istediğinizi yorumlarda bize bildirin.